اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ehli beytihi tayyibin tahirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu veğfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Sayın seyirciler, tefsir programımıza hoş geldiniz. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alak suresinin tefsirini yapıyorduk ve nükteler kısmını bir önceki programımızda arz ettik. Bugün ise inşallah Alak suresinden sonra acaba Peygamber Efendimiz nelerle karşılaştı? Peygamber Efendimiz neler gördü? Ve Peygamber Efendimiz Alak suresi kendisine nazil olduktan sonra neler yaptı? Kısaca onlara bir bakmaya çalışacağız. İsterseniz gelin önce Alak suresinin son ayetlerini bir kez daha hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yenhâ abden izâ sallâ Eraeyte in kâne alel hudâ ev emara bit-takvâ Eraeyte in kezzebe ve tevellâ elem ya'lem bi ennallâhe yara Kellâ lein lem yentehi lenesfe'an bin nâsiye nâsiyetin kâzibetin khâti'eh diye son ayete kadar devam etmektedir. Tercümesi ise sayın seyirciler, gördün mü şu men eden kişiyi namazı kıldığı zaman bir kulu, gördün mü ya o kul hidayet üzere ise yahut takvayı emrediyor ise, gördün mü ya men eden yalanlıyor ve yüz çeviriyor ise Allah'ın gördüğünü bilmiyor mu o? Hayır, eğer vazgeçmez ise onun alın saçından tutup sürükleriz. Yalancı ve günahkar alın saçından. Sonra meclisini çağırsın bakalım. Yakında biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, ona boyun eğme, secde et ve yaklaş. İşte bunlar Alak suresinin 9. ayetinden sonuncu ayetine kadar ki olan bölümün tercümesiydi sayın seyirciler.
Arz ettiğim gibi bunları, bu ayetlerin nüktelerini bir önceki programımızda aktarmaya çalışmıştık. Bugün ise Peygamberimiz Alak suresini aldıktan sonra neler yaptı? Tarihe, tefsir kitaplarına bu konu nasıl geçti? Onları kısaca görüp aktarmaya çalışacağız. İbn Kesir şöyle nakletmiştir sayın seyirciler ki Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Mekke'de bir taş vardır. O taş bana peygamberlik verildiği gecelerde selam verirdi. Şimdi de yanından geçerken o taşı tanımaktayım. Yani Peygamber Efendimiz Hira mağarasında kendisine Kur'an nazil olduktan sonra Hira mağarasından aşağı inerken sayın seyirciler, orada bulunan taş veya taşlar veya başka rivayetlerde de geçmektedir. Ağaçlar, hatta dağlar Peygamber Efendimiz'i bu kutlu günden dolayı, bu mukaddes günden dolayı tebrik etmek amacıyla Peygamberimize selam veriyorlardı. Esselamu aleyke ya Resulallah diyerek Peygamber Efendimiz'i teselli ediyorlardı. Peygamber Efendimiz'i tebrik ediyorlardı. İşte bunu ehl-i sünnet kaynaklarından İbn Kesir kendi kitabında Peygamber Efendimiz'e o taşın selam verdiğini Peygamber Efendimiz'in mübarek ağzından nakletmiştir. Yine aynı kitap Beyhaki'den Hazreti Ali'nin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Resulullah'la beraber Mekke'de idik. Mekke'nin bazı taraflarına çıkıp dolaştı. Karşılaştığı her ağaç ve dağ kendisine mutlaka Esselamu aleyke ya Resulallah diyordu. İşte sayın seyirciler, Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldikten sonra Peygamberimizi tebrik etmek amacıyla dağlar, taşlar, etrafta olan her şey Peygamberimize Esselamu aleyke ya Resulallah, yani Allah'ın selamı senin üzerine olsun ey Allah'ın peygamberi, ey Allah'ın Resulü diyerek selam veriyorlardı. Çok ilginç olan noktalardan birisi ise Hazreti Ali de 10 yaşlarında bir çocuk olmasına karşın Peygamberimize verilen bu selamı işitmekte, duymakta idi sayın seyirciler. Peygamber Efendimizle birlikte orada bulunmakta ve Peygamberimize gelen tebrikleri, Peygamberimize gelen selamları Hazreti Ali de duyuyor ve işitiyor idi. Bu konuyu İbn Kesir'e ilave olarak Tirmizi de kendi süneninde, Süneni Tirmizi'de nakletmiştir ki Hazreti Ali şöyle buyurmaktadır. Resulullah ile Mekke'deydim, beraberce bir tarafına gittik. Yani Mekke'nin bir yerine gittik. Onun karşısına çıkan her ağaç, her dağ ona selam veriyor ve Allah'ın selamı üzerine olsun ey Allah'ın Resulü diyordu diye Hazreti Ali Efendimiz'den Tirmizi de bu şekilde nakletmiştir. Burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Peygamberimiz Alak suresini aldıktan sonra, peygamberlik kendisine geldikten sonra, risalet, daha doğru bir ifadeyle risalet kendisine geldikten sonra acaba peygamberimize ilk iman eden kişi kim idi veya ilk iman edenler kimler idi diye sorarsak bunu yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve öteki sahabeler şu şekilde bildirmişlerdir. Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili olarak şöyle buyuruyor. Hazreti Fatıma'ya hitap ederek şöyle buyuruyor. Seni İslam'da ümmetimin en birincisi, ilimde en bilgilisi ve sabırda en büyüğü olan birisiyle evlendirdiğimden dolayı razı değil misin ey Fatıma diye Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma'ya hitap ediyor. Dikkat ettiyseniz seni İslam'da ümmetimin en birincisi diye Hazreti Ali'nin, sayın seyirciler, Hazreti Fatıma ile evlenen Hazreti Ali'nin İslam'a ilk giren kişi olduğunu direkt Peygamber Efendimiz buyurmaktadır. Bundan dolayı bazılarının başkalarının görüşüne göre falan kişinin ilk Müslüman olması, ikinci, üçüncü Müslüman olması çok da önemli olmuyor. Çünkü Peygamber Efendimiz ilk Müslüman olan kişinin Hazreti Ali olduğunu buyuruyor. Kim? Dolayısıyla Peygamber Efendimiz kimin birinci olduğunu söylüyorsa biz de Peygamber Efendimizin buyruğuna itaat edip onun emrettiğini kabul etmek zorundayız. Men yuti'ar rasule fekad ata'allah. Yani kim Resul'e itaat ederse hakikatte Allah'a itaat etmiş demektir diye Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde buyurmaktadır. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'nin ilk iman eden kişi olduğunu buyurmakta ve biz de buna itaat etmekteyiz ve bu konuyu kabul etmekteyiz. Yine Peygamber Efendimiz başka bir yerde sayın seyirciler Hazreti Ali'ye işaret ederek şöyle buyurmuştur.
Bu bir önceki naklettiğim hadisi sayın seyirciler şu kaynaklar rivayet etmektedirler. Kenzül Ummal, Müsned-i Ahmet ki Hanbeli mezhebinin imamıdır. Kendi kitabında nakletmiştir. Mu'cemuz Zevaid ve Şerh-i Nehcül Belaga isimli kitaplar ki bunlar ehli sünnet kitaplarıdır. Kendi kaynaklarında, kendi kitaplarında bu konuyu nakletmişlerdir. Yine Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye işaret ederek şöyle buyurmuştur. Bu şahıs yani Ali bana iman eden ilk kişidir. Kıyamette de benimle tokalaşacak olan ilk kişidir. Bu en büyük sıddıktır. Bu hak ile batılı birbirinden ayırt edecek olan İslam ümmetinin farukudur. Bu müminlerin emiridir. Bu benim evimin kapısıdır. Bu bakımdan evime girmek isteyen ondan gelmek zorundadır. Bu benden sonraki halifedir diye Peygamber Efendimiz yine Hazreti Ali'nin özelliklerinden bahsetmekte ve ilk iman eden kişinin de onun olduğunu buyurmaktadır. Bunu da sayın seyirciler, bu rivayeti de Tarih-i Dimeşk, Mizanul İtidal, Lisanul Mizan, Mecma'u Zevaid, Mu'cemul Kebir gibi ve başka kaynaklar gibi ehl-i sünnetin meşhur alimleri kendi kitaplarında nakletmişlerdir. Yine aynı konuyla ilgili olarak sayın seyirciler, sahabelerden birisi bakın şöyle bir olay anlatmakta. Afifi Kindi sayın seyirciler şöyle söylemektedir. Ben ticaretle uğraşan bir adam idim. Ticarete gidip geliyordum. Bir gün ticaretten dönünce Kabe'nin yanına vardım. Oturdum ve orada oturuyorken bir de baktım bir adam geldi ve Kabe'nin yanında namaz kılmaya başladı. Namaz ifadesi yani bizim günümüzde bildiğimiz şekliyle namaz kılmaya başladı. Ardından onun yanına bir kadın geldi ve onun gibi kılmaya başladı. Derken genç bir çocuk geldi ve o da onlara katıldı. Ben yakınlarımda olan Abbas'a sordum. Abbas biliyorsunuz Peygamberimizin amcası. Ona sordum. Dedim ki bunlar kimlerdir ve bunlar ne yapmaktadırlar? Abbas şöyle dedi. O gördüğün şahıs, namaz kılan kişi benim yeğenim Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve kendisine peygamberlik geldiğini, Allah'ın bir olduğunu söylemekte. Bu yaptıkları iş de ibadettir, namaz kılmaktadır.
O gördüğün kadın ise onun eşi Hatice'dir. O genç çocuk ise Ali'dir. Ona iman etmektedir diye naklediyor Afif. Ve ardından diyor ki keşke o gün ben de iman etmiş olsaydım da Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve böylece iman eden üçüncü, dördüncü kişi de ben olmuş olsaydım diye ifade etmektedir.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان.
Peki bunu kim nakletmiştir? Bu olayı kim nakletmiştir? İbn Kesir, Ehl-i Sünnet'in yine meşhur alimlerinden İbn Kesir, Bidaye ve Nihaye isimli kitabında nakletmiştir sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili olarak yine birçok rivayet bulunmaktadır. İlk Müslümanların, ilk İslam'a girenlerin kimler olduğu konusunda ancak biz bu kadar rivayetle bugünlük yetiniyoruz. Burada yine başka önemli bir nükte ve nokta var sayın seyirciler. O da Varaka bin Nevfel konusu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bilindiği gibi Alak suresi kendisine nazil olduktan sonra, risaletle şereflendikten sonra ilk günlerde bu olayı Hazreti Hatice'nin akrabalarından olan Varaka bin Nevfel'e bu olayları anlatmıştır. Tabi bu olayla ilgili olarak İslam düşmanları, Peygamberimizin düşmanları bir takım çıkarımlarda bulunmuşlar ve demişlerdir ki Varaka bin Nevfel Hristiyan idi ve Tevrat okumaktaydı, İncil okumaktaydı. Dolayısıyla aslında Peygamber öğrendiği şeyleri Varaka bin Nevfel'den öğrenmiştir. Varaka bin Nevfel ona öğretmiştir gibi bir takım asılsız iftiralarda bulunmuşlar Peygamber Efendimiz hakkında ve böyle yalanlar uydurmuşlardır. Bu konuyla ilgili olarak sayın seyirciler söyleyebileceğimiz tek kelimeyle kesinlikle ve kesinlikle Peygamber Efendimiz Varaka bin Nevfel'e öğrenmek için, ondan bir şeyler edinmek için, bilgi edinmek için gitmemiştir. Tam tersine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kendisine risalet geldikten sonra, Kur'an nazil olduktan sonra, Alak suresi nazil olduktan sonra Varaka bin Nevfel'e gitmesinin nedeni Varaka bin Nevfel'i İslam'a davet etmesidir. Çünkü Varaka bin Nevfel Hazreti Hatice onu daha iyi tanıdığı için, onun konumunu iyi bildiği için Varaka bin Nevfel'in İslam'ı kabul etmeye çok yakın olduğunu tahmin ediyor. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz gidiyor, ona İslam'ı tebliğ ediyor, ona anlatıyor ve Varaka bin Nevfel de ilk Müslümanlardan birisi oluyor sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili olarak bakın sayın seyirciler, Hazreti Hatice şöyle nakletmiştir. Resulullah Hazreti Hatice'ye vallahi o Cebrail dedi. Hatice de Varaka'ya gitmeni ve bunları bizzat ona anlatmanı isterim. Belki Allah onu doğru yola iletir dedi. Bakın bu ifadeden sayın seyirciler, yani Hazreti Hatice Peygamber Efendimizle sohbet etmektedirler ve Peygamber Efendimiz şek ve şüphe etmeden vallahi diyor Cebrail bana nazil oldu ve ben risaletle şereflendim, Kur'an bana nazil oldu diyor. Hazreti Hatice de ya Resulallah bu olayları Varaka bin Nevfel'e anlatmanızı istirham ederim. Ona anlatın. Belki o hidayete kavuşur. Aynen ifade bu. Belki Allah onu doğru yola iletir. Yani sizin peygamberliğinize iman eder. Sizin risaletinize ve Allah'ın birliğine iman eder. Bu şekilde hidayete kavuşmuş olur dedi. Ardından Resulullah Varaka'nın yanına gitti ve Varaka ona dedi ki sana gelen bu şeyler aydınlıkta mı yoksa karanlıkta mı geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Cebrail'in özelliklerini ona bildirdi. Onun müşahede ettiği azametini ve kendisine vahyettiği şeyleri ona anlattı. Varaka şöyle dedi. Şehadet ederim ki o Cebrail'dir ve sana vahyettiği şeyler de Allah'ın kelamıdır. Kavmine tebliğ edeceğin bir şeyleri sana emretmiştir. O peygamberlik emridir. Eğer senin zamanına ulaşırsam sana tabi olurum. Yani Seninle birlikte yaşamaya devam edersem ve kavminin senin karşısında yer alacağı zamana ulaşırsam senin yanında yer alırım ve kavmine karşı mücadele ederim. Seni yalanlayacak olanlara, tağutlara karşı mücadele ederim diyor ve Allah'ın sana verdiği müjde ile ey Abdülmuttalib'in oğlu sen de müjdelen. Bundan dolayı sayın seyirciler, bu olaydan, Varaka'nın bu sözlerinden Peygamberimize ilk iman eden kişilerden birisinin de Varaka bin Nevfel olduğunu anlıyoruz. Bu bakımdan netice olarak bazılarının dediği gibi Peygamber Efendimizin Varaka'nın sözlerinden etkilenmiş olması veya Varaka'dan bir şeyler öğrenmiş olması, bu şekilde bir din ortaya çıkarmış olması haşa kesinlikle doğru değildir. Peygamberimize gelen şey direkt olarak Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla Peygamberimize nazil olmuş. Peygamberimizin Varaka bin Nevfel'e olan olayı ise, onunla geçen sohbeti ise tam anlamıyla ve tam anlamıyla Peygamberimiz ona İslam'ı tebliğ ediyor, İslam'ı anlatıyor. Varaka bin Nevfel de bunun karşısında Peygamberimizi tasdik ediyor, Peygamberimize iman ediyor ve ilk Müslümanların safına giriyor. Bu konuyla ilgili olarak yine sayın seyirciler bakın Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben onu, yani Varaka'yı cennette ipekten bir elbise giymiş bir halde gördüm. Çünkü o bana iman etti ve beni tasdik etti. Evet, bu şekilde de Peygamberimizin bu buyruğuyla da Varaka bin Nevfel'in iman etmiş olduğunu tam anlamıyla öğrenmiş olduk sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, bu arz ettiğimiz konulara, Varaka olayına ilave olarak Alak suresinin tefsirinde, bazı tefsirlerde, bazı tarih kitaplarında yine üzülerek ifade etmeliyiz ki Peygamberimizin aleyhinde sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bir takım uygunsuz rivayetler nakledilmektedir. Peygamber Efendimizin şanıyla, Peygamber Efendimizin yüceliğiyle, ismetiyle, masumluğuyla yakışmayan bir takım nakiller bulundurulmaktadır. Ve bunları kitaplarında bazıları nakletmektedir. Elbette nakledenlerin bir kısmı bu olayları kabul etmemekte ve tenkit etmektedirler. Ve çok az bir kesim de bunların gerçek olabileceğini söylemektedirler. Bu konulardan biri, bu olaylardan birisi de sayın seyirciler, Şudur ki Peygamber Efendimiz Hira mağarasında kendisine vahiy geldikten sonra, vahiy aldıktan sonra, peygamberlikle şereflendikten sonra Cebrail Aleyhisselam'ı görüyor ve Cebrail Aleyhisselam'dan dolayı sayın seyirciler korkmaya başlıyor, endişelenmeye başlıyor. Hira mağarasından dışarıya çıkıyor. Neuzubillah, haşa, kendisinin cinlenmiş olduğunu, daha sade bir ifadeyle kendisinin delirmiş olduğunu sanıyor ve Hira mağarasından kendisini aşağı atmaya teşebbüs ediyor. Kendisini Hira mağarasından aşağı atmaya çalışınca veya başka bir dağdan atmaya çalışınca Cebrail aleyhisselam geliyor ve Peygamber Efendimiz'i yapma, bu doğru değildir, sen peygambersin, Allah seni peygamberlikle şereflendirmiştir diyerek Peygamber Efendimiz'i bu işten vazgeçirmeye çalışıyor ve vazgeçiriyor. İşte bu ve buna benzer sayın seyirciler bir takım uygunsuz rivayetler nakledilmiştir ve bazı kitaplarda da bunlar yer almaktadır. Kesinlikle ve kesinlikle bu tür rivayetler ne Kur'an'la bağdaşmaktadır. Kur'an'ın Peygamber Efendimiz'i tanıtmış olduğu şekline kesinlikle uymamaktadır. Ve ne de sayın seyirciler öteki rivayetlerde, öteki hadislerde ve tarih kitaplarında anlattığı şekliyle Peygamberimize uymaktadır. Yani öteki rivayetlere, öteki hadislere baktığımız zaman Alak suresinden sonraki konuyla ilgili olarak ve genel konularla ilgili olarak kesinlikle Peygamber Efendimizin böyle bir şahsiyeti olmadığını, böyle bir düşüncesi olmadığını, böyle bir şey yapmadığını, yapmaya çalışmadığını anlamaktayız ve görmekteyiz. Bu konuyla ilgili olarak bakın neler naklediyorlar. Ona kısaca bir bakacağız. Diyorlar ki, şöyle naklediyorlar. Peygamberimiz vahiy alınca Hazreti Hatice'ye bana bir şeyin karışmasından, yani aklıma bir halel gelmesinden endişeleniyorum. Bunun üzerine Hazreti Hatice o nedir dedi. Hazreti Peygamber şöyle dedi. Yalnız kaldığımda oku diye bir ses duyuyorum. Sonra Hazreti Peygamber Varaka bin Nevfel'e gitti. Evet sayın seyirciler, Peygamberimiz aleyhinde böyle rivayetler bulunmaktadır ve Peygamberimizin şahsiyetiyle bu tür şeyler yakışmamaktadır. Özellikle bakın Allahu Teala Peygamberimizi nasıl tanıtmakta ve Peygamber Efendimiz'i yine Allahu Teala insanlara nasıl tanıttığını şöyle görmekteyiz. Allahu Teala Rab Peygamberimize En'am suresi 57. ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Kul inni ala beyinetin min Rabbi. Yani de ki ey peygamber, de ki muhakkak ki ben Rabbimden olan apaçık bir delile sahibim. Yani Peygamber Efendimiz Allah tarafından bu şekilde tanıtılmaktadır sayın seyirciler. Allah tarafından büyük bir delile, apaçık bir delile sahip olmakta ve bu şekildedir. Bundan dolayı kendisinin intihar edebileceğini düşünmek ve kendisini dağdan atabileceğini düşünmek olanaksızdır. Yine başka bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Kul hâzihi sebîlî ed'u ilallâhi alâ basîratin ene ve men ittebe'ani ve subhanallahi ve mâ ene minel müşrikîn. De ki ey peygamber, bu benim yolumdur. Ben ve bana tabi olan kişiler basiretli bir şekilde Allah'a davet ederiz. Allah münezzehtir ve ben müşriklerden değilim. Dolayısıyla Peygamberimiz büyük bir basirete sahipti. Kur'ani bir basirete sahipti. Allah'tan gelen, Allah'ın katından gelen bir basirete sahipti. Bu bakımdan peygamberliği hakkında, kendisine gelen vahiy hakkında şek etmesi ve şüpheye düşmesi olanaksızdır sayın seyirciler. Programımızın sonuna geldik ve elhamdülillah bu programla Alak suresinin de tefsirini bitirmiş olduk. Bir sonraki programda bir sonraki sureyle karşınızda olmak umidiyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان.